Hoş geldiniz. Hepinizi Nâzım Hikmet Kültür ve Sanat Vakfı adına selamlıyorum. Nâzım'ı tanımak ve anlamak konulu söyleşilerimiz başladığında aslında çok fazla süreceğini düşünmemiştik. İşte bir toplantıda şiirini konuşuruz, bir toplantıda tiyatrosunu, romanlarını konuşuruz ve biter gibi bir ön düşünceyle başlamıştı. Fakat sonra gördük ki bu tabii Nâzım'ın büyüklüğüyle ilgili bir şey. Nâzım o kadar büyük bir insan ki, büyük bir şair ki hepimizin hayatında sonsuz ayrıntılarla yaşıyor. Bunu ilk defa yönetim kurulu üyemiz Zeynep Altıok'un konuşmasında fark etmiştim. Öyle şeyler anlattı ki hayatından, çocukluğundan, Nâzım'la ilgili. Nâzım'ın bir insanın hayatını ne kadar etkileyebileceğini, ne kadar değiştirebileceğini ve ne kadar kalıcı etkiler bırakabileceğini o konuşmada tanık olmuştum ve o gün anladım ki aslında bu Nâzım'ı tanımak ve anlamak söyleşileri hiçbir zaman bitmez. Çünkü hepimiz buraya çıksak Nâzım'la ilgili birçok şey söyleyebiliriz. Bu akşam da kendi Nâzım'ını anlatmak üzere aramızda çok değerli bir konuğumuz var. İstanbul'u yıllar sonra bizlere yeniden kazandıran İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu. Buyurun.
Sohbete başlamadan önce bir hususu öncelikle belirtmek isterim. Birazdan Nâzım'ı, zor anlarımın Nâzım'ı, şiirle, şairlerle nasıl tanıştığımı anlatacağım. Şiirin yaşamımdaki etkilerini sizlerle paylaşacağım. Ama bu kadar şiirden beslenen, zor anlarında şairlerin şiirlerini çağıran biri olarak şiir okuma konusundaki beceriksizliğimi ve yeteneksizliğim konusunda affınıza sığınıyorum diyerek bunu baştan ifade etmiş olayım.
Çok kıymetli dostlar, bugün e, Canan'ın Nazım'ını dinlemeye gelmek için e, yol kat eden kıymetli yol arkadaşlarım, öncelikle hoş geldiniz. Ve ben ve ben e, bugün sizlerle birlikte e, Nâzım Hikmet Kültür Sanat Vakfı aracılığıyla e, bir araya geliyorum. Bir kere böylesi bir düşünceyi hayata geçiren ve bugün buluşmamıza teknik olarak vesile olan Şişli Belediyesi'ne hakikaten çok teşekkür ederim. Çünkü bugünkü sohbet, bugünkü Canan'ın çocukluğuna gitmek e, sanıyorum Canan'a da iyi gelecek diyeyim. Çok kıymetli e, konuklar, Canan'ın bir kere Nazım'ını, zor anlarının Nazım'ını ya da Canan'ın şairle tanışıklığını anlatmadan önce Canan'ın çocukluğuna dönüp şiirle tanışıklığına dair kısa bir iki şey söylemek isterim. Ve Canan'ın şiirle tanıştıktan sonra şairlerle tanışıklığını da ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşmak isterim. Canan'ın, çocuk Canan'ın şiirle tanışıklığına geçmeden önce çocuk Canan'ın koşullarından biraz söz etmek durumundayım sizlere. Çocuk Canan'dan kastım ilkokul yıllarına başlamış Canan ve hafızamda kalmış anlar. Benim için o dönemlerde şiir, ders kitaplarında yer alan, işte ödev verilen ve bir gün sonra ezberlenerek okunması gereken bir metindi aslında. Ve bütün öğrenciler ve sizler gibi nesir yazıdan çok daha hızlıca o şiirleri ezberleyip bir gün sonra okuduğumda ödevini yapmış bir öğrenci olarak kendimi görürdüm. Sanıyorum üçüncü ya da dördüncü sınıftaydı. Şiirle tanışıklıktan ziyade şiir denilen yazının, metnin ya da hissedilen şeyin farklı bir durum olduğunu ilk defa hissettiğim durum Cahit Külebi'nin Atatürk Oratoryosunu öğretmenimizin bir koro kurarak seslendirmek istediği ve bizlerin de o orato- bizleri de o oratoryoya dahil ettiği dönemdi. Ve hala aklımda e, o Atatürk Oratoryosunda gökyüzünde kara kara bulutlar, başımıza nereden geldiniz? Bizler konuk severiz ama düşmanları sevmeyiz dörtlü. Dediğim gibi o yıllardan hatırımda ve o yıllarda belki de ilk defa hatırladığım kadarıyla şiirin sadece ödev verilerek ders kitaplarında ezberlenen ya da özel günlerde okunan bir şey olmadığını hissettiğim ilk andı sanıyorum.
Devamında dedim ya, şiirle tanışıklığımı anlatmadan önce o günün koşullarına da birazcık değinmem lazım. Benim yetiştiğim ortamda o yıllarda ve o çevrede e, ne yazık ki çok kitaplara ulaşamıyorduk ya da ben ulaşamıyordum çevre koşullarıyla ve tahmin ediyorum, belki de öyle hissediyordum. O dönemin küçüklüğümdeki sorumluluklarından kaçmak ya da sığınmak ya da okudukça hayal kurabildiğimi hissettiğim için bulduğum her şeyi okumaya çalışıyordum. Fakat hiç şiir kitabı gördüğümü hatırlamıyorum. Gördüysem de ilgimi mi çekmedi bilemiyorum. Ancak hiç unutmadığım iki an var. İşte şiirlerle tanışma anım diye e, hafızamı yokladığımda aklıma gelen durum. Bunlardan iki an ve iki şiirden kısacık bir bölüm okuyacağım size. O yaşlarda okuduğumda şairini bilmediğim, şiirin ne olduğunu belki hissetmediğim ama okuduğumda kendimi hissettiğim, aslında Canan'ı gördüğüm bir şiirdi ilk okuduğum şiir. Beyaz ipek gibi yağdı kar diyerek başlayan ve devamında içimden okşadım onu, kelebek adımlarını, yanımdan geçen kızın, herhangi bir kız, hayalleri olan. İstedim ki daha güzel olsun şu dünya, istedim ki beyaz ipek gibi yağan, kar, yağan karın altında diyerek. O yıllarda şairini bilmediğim, nerede okuduğumu hatırlamadığım ama bu dizeleri o yıllarda zihnime nakşedilmiş bir şiirle birlikte belki de ben ilk defa bir şiirde kendimi hissettim, kendimi gördüm. Niye hissettim, niye gördüm? Çok uzun yıllar sonra anladım ama o anda bunun cevabı yoktu benim için. Yine o yıllarda belki de bunu daha önce okumuşumdur ama bu okuduğum şiiri nerede okuduğumu çok iyi hatırlıyorum. Komşumuza gitmiştik. Anne babalar sohbet ediyor. Tahmin ediyorum ilkokul dört ya da beşinci sınıftayım ve elime bir kitap geçti. İlk şiir kitabı, kitap olarak şiirlerin bulunduğu kitabı elime aldığım bir andı. Ve o kitabın sayfalarında şairinin belki ismine bile dikkat etmeden çevirirken okuduğum satırlar içinde beni bir şiir yakaladı.
Yakalayan şiir de şuydu. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela, yani yaşamın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden, yani bütün işin gücün yaşamak olacak diye başlayan ve devam eden ve hepimizin bildiği bir şiir. Ve ben o anda da Nâzım Hikmet'i tanımıyordum. Şiirin ne olduğunu açıkçası bilmiyordum. Ama bu iki şiiri okuduğumda ben aslında bu şiirlerde bir şekilde ya kendimi görmüştüm ya kendimi hissetmiştim ve bir şekilde bu şiirler beni yakalamıştı. Derken ulaşabildiğim, bulduğum şiirleri okumaya çalıştım, başladım. Doğal olarak şairlerine merak salıyor insan. Şairleri anlamaya çalıştım. Ve üniversite yıllarında Canan olarak dünyaya bakışım, kendimce politik görüşüm, kendimi tanıma çabalarım bir noktaya evrilmişken kendimi tanıdıkça Nâzım'ı daha çok tanıdım. Nâzım'ı tanıdıkça kendimi çok daha iyi tanıdığımı fark ettim ve herhalde elli yaşına kadar bu bir, ne diyelim, çember gibi sürekli kendi içimde devinip duruyor. Evet, isterseniz buraya şimdilik bir nokta koyalım. Çocukluğumdaki şiirle ve ardından şairlerle tanışma hikayemize devamında yine bugüne gelirken zor anlarımın Nâzım'ını sizlerle paylaşmaya çalışayım. Zor anlarımın Nâzım'ı dedik. Şairler de arkadaşları gibi insanların ve hayatımızın her döneminde veya bir döneminde bir vesileyle karşılaşıyoruz. Aynen biraz önce anlattığım gibi. Frekans tuttuğumda karşılaşma buluşmaya dönüşüyor. Sesler, imgeler, bazen renkler hep aradığımız ama bir türlü bulamadığımız radyo frekansları gibi hayatımıza sızıyor. Dilimizin ucuna gelip de ifade etmekte zorlandığımız duygu ve düşünceler şaşırtıcı bir alışkanlıkla çağıldayarak bendinden taşan bir ırmak gibi akıyor. En azından ben öyle hissettim. O şairler, o şiirler olmasaydı ben duygularımı, düşüncelerimi kesinlikle ifade edemezdim diye düşünüyorum. Dolayısıyla şairin sözcükleri bizim sözcüklerimiz, derdi, tasası, öfkesi bizim derdimiz, tasamız ve öfkemiz oluyor. Dolayısıyla ben şairimle, zor anlarımın şairiyle bir özdeşlik kuruyorum. Evet, kuruyor muyum diye öncesinde sormuştum kendime, sanıyorum kuruyorum. Muktedirlerin benden hoşlanmadığını, kendileri gibi düşünmediğim için bana bedel ödetmek Çok özür dilerim. Bedel ödetmek istediklerini biliyorum. Bu noktada da Nazım'la benzeştiğimiz söylenebilir. Bu bir duygu hali, benim duygum. Onunla şiirleriyle ilk tanıştığımda bana geçen, bir daha da beni hiç bırakmayan bir duygu hali ve bu duygu hali benim zor anlarımda Nazım'ı çağırmama, dizeleriyle sesime sesini katmasına vesile oluyor. Hepimiz biliyoruz. Biraz önce yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla içeride de söyledim. Nâzım Hikmet'i anlatma hadsizliğine düşmeyeceğim. Kendi hissettiklerimi paylaşacağım. Ama hepimizin bildiği bir gerçek var. Nâzım Hikmet'in dünyanın en büyük şairlerinden birisi olmasıyla ilgili dün sayısız değerlendirmeler vardır, sayısız kitaplar vardır. Ve bu kitaplardan, değerlendirmelerden bana çarpıcı gelenlerden birisi bin dokuz yüz altmış dört yılında Paris'te yayınlanan Nâzım Hikmet Şiir Antolojisi'ne Philip Sapault'un yazdığı ön söz. Bu ön sözde şöyle diyordu. Korkunç acı çekti uzun zaman ama hiç yenilmedi. Şiirini okuyanlardan, dinleyenlerden hiçbiri okumalarından, dinlemelerinden önceki gibi kalmadılar. Bende de öyle oldu. Tahmin ediyorum sizlerde de öyle. Ve bugüne gelince hatırlayacaksınız ya da hatırlamayanlar için bir bilgilendirme olsun. on sekiz Temmuz iki bin on dokuz yılında bir mahkemem görüldü. Daha doğrusu yargılama değil, cezalandırma davası. Ve ben o davada mahkeme salonundayken, sanıyorum buranın yarısı kadardı. Herkesin olayların absürtlüğü karasındaki şaşkınlığını, katılımcıların, hukukun olmadığı bir yerde avukatların hukuk arayışlarını, karşımdaki savcıyla, özür dilerim hakimle çok ısrarlı olmama ve e, ısrarlı olmama rağmen bir türlü göz göze gelemeyişimi ve hiç ifadeler, savunmalar vesaireler alınmadan mütalanın daha çok çok öncesinden bir flash bellekle savcının hakime verdiğini görünce o zor anımda da bir anda Nâzım yetişti benim imdadıma ve o salondaki durumu ve duyguyu başka hiçbir şekilde anlatamayacağım bir andayken ve mahkeme çıkışında yine ustanın sözleri sözüm ve sesim oldu. Neydi o sözler? Sen bu kavgada bir nokta bile değil, bir küçük eğri virgül, bir zavallı vesilesin. Ben kızabilir miyim sana? Sen de bilirsin ki benim adetim değildir bir posta tatarına, bir emir kuluna sövmek, efendisine kızıp uşağını dövmek. Şimdi Oradaki ortam başka türlü anlatılabilir miydi ya da bu kadar iyi anlatılabilir miydi? Bu şiir ne zaman yazılmış? Bu şiir bin dokuz yüz otuz yılında. Ve bu şiirin hikayesi neydi? Kemal Ahmet adında yoksul, yetenekli bir kalem erbabı var ve Nâzım Hikmet, Suat Derviş gibi yazarlar kendisine yardımcı olmak istiyorlar ama çok da yardımcı olamıyorlar. Ve Kemal Ahmet çok ağır yoksulluk koşulları içinde bir kuş, bir kış günü kan kusarak ölüyor. Ölümünden sonrasında Büyük Usta notlarını toparlayarak Ağlayan Nar, Gülen Ayva adıyla eserlerinin yayınlanmasına destek oluyor ve ardından da Akşam Gazetesi'ne Orhan Selim mahlasıyla şu yazıları yazıyor. Öyle ölüler vardır ki ben onların öldüklerini düşündükçe vakit olur yaşadığımdan utanırım. Onlar kadar değerli, onlar kadar büyük, onlar kadar iyi olmadığıma bakmaksızın yaşamak, yaşam, yaşamaklığım kötü bir iş gibi gelir bana. Sonra yine onlar kadar iyi, değerli ve büyük olmak için yaşamak isterim. Yazıcı Kemal Ahmet benim bu ölülerimden biridir. Bu yazısı sonrasında sol çevrelerde çok büyük takdirle karşılanıyor. Bunun üzerine Nâzım duygularını ikinci bir yazıyla bu sefer şiir olarak yazıya döküyor. Kafası yüzde yüz uygun muydu kafama bilmiyorum ama o benim soyumdandı diye başlayan Kemal Ahmet adlı şiiri parça parça insan kafası satılan, kaldırımlarda aç yatılan bir caddeden mukaddes bir ıstırap şarkısı gibi gelip geçti o dizeleriyle bitiyor. Evet, bu şiirler ve yazısı sol çevrelerde çok iyi karşılanıyor ama eski dost dediği Peyami Safa tarafından hasmane bir saldırıya uğruyor. İşte benim de biraz önce okuduğum ve o gün zor anımda, zor anlarımın Nâzım'ı yanıma gelip mahkeme çıkışında okuttuğu bu şiir aslında bu olaylar üzerine bir provokatör üzerine hiciv denemelerini Nâzım bu saldırı ve sataşmalara yanıt olarak yazıyor. Dönem farklı, olaylar farklı, koşullar farklı ama aslında duygular ve yaşanılanlar ne kadar aynı ve yıllar sonra.
Biraz önce şairle kendimi özdeş hissediyorum dedim. Özdeşleşme deyince yine Nazım'ın Sesini Kaybeden Şehir isimli şiir aklıma geliyor. Neden? Çünkü Nâzım bu şiirini ilk kez Resimli Ay dergisinin Temmuz bin dokuz yüz yirmi dokuz sayısında imzası olarak yayınlanan bu şiirinde taksi şoförlerinin ücret anlaşmazlığı nedeniyle İstanbul Belediyesi'ne karşı gerçekleştirdikleri protesto eyleminin etkilerini anlatır bu şiirinde. Şimdi haklı olarak konumuzla ne ilgisi var diyebilirsiniz. O kadar çok ilgisi var ki uzun yıllar boyunca sesi kısılmış, halkına, kültürüne ve sosyal değerlerine yabancılaşmış bir şehir vardı hani. Masalların masalıydı. O şehri alan tüm Türkiye'yi alırdı. İşte biz bu seçimleri kazanarak o şehre, Şehir İstanbul'a aslında sesini iade ettik. Nazım'ın o yıllardaki duygusuyla beraber. Dolayısıyla suçum, hepimizin suçu, suçumuz çok büyük değerli arkadaşlarım. Sanıyorum bu duygularla birlikte karar duruşmasında da Nâzım, sevgili Nâzım Usta, zor anlarımın Nâzım'ı duygularıma tercüman oldu. Birkaç dakika süren bir <clears throat> ya da on dakika hatırlamıyorum bile süren bir duruşma ve mahkeme salonunda yine benzer şekilde devam eden bir duruşma sonrasında dokuz yıl altı ay ceza verildiğinde yine dışarıya çıktığımda da yanıma zor anlarımın Nâzım'ı yetişmişti ve şiirler güzeldir, insanı özgürleştirir diyerek ardından da inadına şiir diyerek şu dizeleri seslendirmiştim. Dünyadan, memleketinden, insandan umudun kesik değil diye, ipe çekilmeyip de atılırsan içeriye, yatarsan on yıl, on beş yıl daha da yatacağından başka, salınsaydım ipin ucunda bir bayrak gibi keşke demeyeceksin. Yaşamakta ayak direteceksin. Belki bahtiyarlık değildir artık, boynunun borcudur fakat düşmana inat bir gün fazla yaşamak. Yine zor anlarımın Nâzım'ı duygularıma, imdadıma yetişmişti o anda da. Ve bu şiiri de yine biliyoruz birçoğumuz Nâzım mahpusluğunun on birinci yılında bin dokuz yüz kırk dokuz Mayıs'ında Bursa Hapishanesi'nde yazmıştı. Ve Nâzım Bursa Hapishanesi'ne O yıllarda on iki yıl ceza almasıyla sonuçlanan bin dokuz yüz otuz sekiz donanma davası yargılaması sonrasında girmişti. Uzun uzun elbette ki oradaki yargılamadan da söz etmeyeceğim ancak mahkemenin sonuna doğru asılsız, delilsiz suçlamaların boşa düşmesi üzerine savcı Şerif Budak, o günün Akın Gürlek'i diyelim ona, beraat talep eden savunma avukatlarına dönüp şöyle diyor: Biz bu davada delil arayacak kadar saf değiliz. Ne kadar tanıdık, öyle değil mi? Yine dönemler ayrı, kişiler ayrı, olaylar ayrı ama yaşanmışlıklar, duygular, şiirler aynı. Ve düşünüyorum, bu aynılık değişen çağa rağmen, değişen olaylara ve zamanlara rağmen bulunamayan bir radyo frekansı gibi o frekansın bulunarak o duyguların aktarılması hali nasıl sağlanıyor? İşte bunun cevabı da Nazım'ın, o büyük ustanın ne kadar büyük şair olduğuyla ilgili. Ve herkesin kendi Nazım'ı olduğunu biliyorum. Ben de size zor anlarımın Nazım'ını anlatmaya çalışıyorum. <clears throat> Herkesin Nazım'ı var dedik. Kimimiz için Nazım, bir anma töreninde yüreğini yangınlı ufuklara savurmaya hazır bir gençken dinlediğimiz Güneşi İçenlerin türküsü oluyor. Kimimiz için bir mahpusluk hali içinden seni düşünmek güzel şey dizeleriyle sevgiliye seslenen saat yirmi bir yirmi iki şiir oluyor. Kimimiz için motorları maviliklere süreceğimiz güneşli günlere bizi hazırlayan çok büyük hayal oluyor. Kimimiz için alnı yukarıda atkısıyla rüzgara karşı yürüyen adam oluyor. Kimimiz için beyaz bir gömlekle laboratuvarda yüzünü bile görmediğimiz insanlar için ölebilme rahatlığı oluyor ki müthiş bir adanmışlık ve inanılmaz bir insan sevgisi kokuyor. Ve kimimiz için Varna önünden geçen vapura dokunurken yanan ellerin hasreti çoktan paralanmış olan şile bezinden yapılmış mintan oluyor, kasket oluyor. Kimimiz için çınarlı kubbeli mavi bir limandan uzak düşmüşlük oluyor. Nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden rahat günlere inanan şayak kalpaklı adamdır Nazım. Ve elbette bıraksalar ince uzun bacakları üzerinde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacak olandır ki o sarışın bir kurda benzer ve gözleri çakmak çakmaktır.
Kimimiz için Kore'de vücut bütünlüğünü kaybederek ölen üniversiteli yedek subaya yakılmış ağıttır. Kendisini vatan hainliğiyle suçlayan emperyalist işbirlikçilere karşı verilmiş en büyük cevaptır kimimiz için. Howard Fast'ın deyişiyle yüreğimizin türkülerini bilip söyleyendir Nâzım, yürek ağrısıdır, umudun işçisidir, hasretten başka malı mülkü olmayandır. Benim içinse zor anlarımda hep yanı başımda hazır ve nazır olandır. Haksızlıklara karşı benliğimin derinliklerinden gelen bir itiraz ve sonucu ne olursa olsun doğru bildiğini söylemekten vazgeçmemek, pes etmemektir. Ve elbette yine benim için üzülerek ifade ediyorum, sayısız dilde eserleri basılmış olmasına rağmen çok uzunca bir süre Türkiye'de ve Türkçe'de yasaklı kalmış ve hala şiirlerinden korkulan büyük bir vatan şairidir Nâzım. Nâzım hep kavgalarıyla anılır ya da öyle bilinir. Çok söz edilmese de kimi zaman aslında bir barış şairidir, barış şiiridir Nâzım. Ve Nâzım biliyorsunuz bin dokuz yüz elli yılıydı sanıyorum, hafızam beni yanıltmıyorsa, Picasso, Neruda ve yine diğer iki kişiyle birlikte toplam beş kişi dünyadan Dünya Barış Ödülü'ne layık görülendir. Bugünlerde savaşın değil barışın sıkça konuşulduğu, bugünlerde Nâzım ve barış demişken Nâzım'ın ardından sözlerini birazdan okuyacağım. Neruda'nın bir şiirinle yavaş yavaş sona yaklaşalım diyorum. Neruda diyor ki, niçin öldün Nâzım? Ne yaparız şimdi biz şarkılarından yoksun? Nerede buluruz başka bir pınar ki orada bizi karşıladığın bir gülümseme olsun diyerek devam ediyor ve ne yapayım ben şimdi? Tasarlanabilir mi dünya? Her yanına ektiğin çiçekler olmadan, nasıl yaşamalı seni örnek almadan, senin halk zekanı, ozanlık gücünü duymadan? Böyle olduğun için teşekkürler Nâzım diyorum ve son olarak neden Nâzım Hikmet ya da Nâzım Hikmet Ran değil de Nâzım? Çünkü Nâzım benim arkadaşım, çünkü Nâzım benim yoldaşım, çünkü Nâzım benim hislerime tercüman olan, benden biri, benden önce görmüş olan, bana yol açan, Omzuna yaslandığım dostum, ailemden biri, yani Nâzım benim için zor anlarımın Nâzım'ı. Ve ben sizlerin huzurunuzda bir kez daha zor anlarımda bana güç verdiğin için teşekkürler Nâzım diyorum. Ve teşekkürler şiirlerinle ateşi yakıp umudu daima büyütüp sonsuz kıldığın için. Teşekkürler Nâzım. Sağ ol. Kapanışı ben yapacak mıyım? <laughs>